Ne yapıyorsun televizyon? İyi misin? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ha, oturuyor. Maçı bekliyor. Maç var bugün. Sen ne yaptın başka? Halı, sen ne yapıyorsun? İyiyim. İyi. İyi ol hep. Sen nasılsın? Çiçek. Abi iyiyim, biraz beni sulasan. Lan oğlum, cansızsın diye sulamıyorum ben. Ne bileyim su istedi demiyorsun ki. Kalorifer, ne yapıyorsun? Artık yaz geldi. Seni yakmazlar. Yani. Kanepe, sen ne yapıyorsun? Oturuyor abi işte, sen de işte. He. Modem, artık gitme bak, internet. Sana kaç kere söyleyeceğim. Gitme. Ya koltuk. Sen gibi bir şey, güzel bir şey yok biliyor musun? Hak, evet abi. Oturuyor, dinleniyor. E sen ne ördün? Kapı. Abi biraz ben yavaş örtsen. Pardon pardon. Sehpa, sen ne örüyorsun? Geçen benim ayağımı acıttın. Ama abi benim görevim bu. Serçe parmakları incitmek. O da senin kararın. Ayakkabı. Sen ne örüyorsun? İyiyim abi, sen ne ördün? Ayağıma gelmeye başladın. İyi iyi. Tabii abi gelirim ben, ayakkabıyım adı üstünde. Vay arkadaş. Nesnelerle ve cansız nesnelerle konuşmak da ilginç oluyor ha. Şey, ne yapıyorsun? Masa, yemek masası. İyiyim, sen ne örüyorsun? Ya geçen yemek yiyordum. Seni gördüm. Hayırdır abi? Ne oldu? Ya rüyama girdim. Yemek yiyordum yani. Ramazandayız ya. Baktım, anlamadım ne olduğunda. Olabilir abi. Canın sağ olsun. Aslanım benim aslanım. Rahat mısın? Yemek masası yeni geldin ama. Rahatım rahat. İyi, hep rahat ol.